Gençler merhabalar. Trigonometri 3. deneme sınavımızda birlikteyiz arkadaşlar. Dediğim gibi devamını gelmesini istediğiniz videoları beğenin arkadaşlar. Yani hangi videolara beğeni gelirse onları devam ettiriyorum. İzlenmesi yüksek. Siz de eksiklerinizi, ilginizi arkadaşlar odakladığınız videolara ben de yoğunlaşmak istiyorum. Çünkü çok fazla konu var, çok fazla içerik var. En çok neyi isterseniz bunu açıklamalarda yazın arkadaşlar. Ben de ona göre sizlere bu kalan 2-3 ayda güzel bir video serisi yapmaya çalışayım. Evet, sorularımız Barış Yayınları'na ait biraz zor sorular, ÖSYM tarzı sorular, 2024-2021 AYT seviyesi sorular. Şimdi birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. 0 ile pi aralığında pi dahil olmak üzere iki tane fonksiyon veriliyor. Ve arkadaşlar daha sonra not defteri yırtıldığı için bazı parçaların görünümü aşağıdaki gibi oluyormuş. Şimdi birinci parçada grafiklerin kesiştiği noktanın apsis değeri alfa, ikinci parçada beta ise buna göre tan alfa eksi tan beta bizden isteniyor. Şimdi arkadaşlar bunu vermesinin nedeni şu. Yani 0 ile pi bölü 2 aralığında demek ki bir noktada kesişmişler. Aynı şekilde pi bölü 2 ile 3 pi bölü 2 aralığında da bir noktada kesişmişler. Çünkü arkadaşlar iki fonksiyonun kesişim yeri ikisinin de eşit olduğu değerlerdir arkadaşlar. Yani y değerleri eşit olur. Dolayısıyla kesişim sorularında hangi fonksiyonun hangi fonksiyonla kesiştiği noktanın apsislerini bulmak isterseniz bu fonksiyonları birbirine eşitleyip ortak çözüm yapacaksınız. O zaman fx'e bakalım şimdi. Bakın 1 eksi cos 2x, gx'in de sin 2x olduğunu bize söylemiş. Şimdi arkadaşlar burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Dikkat edin. Kosinüs 2x'in 3 tane açılımı var. Bunların birincisi number 1 dediğimiz c kare eksi s karedir. Ama kosinüs 2x iken buradaki açılar x'tir arkadaşlar. Yani 2'ye bölüyorsunuz. Cos kare x eksi sin kare x. İkinci açılım. Şimdi biz arkadaşlar s kare yerine 1 eksi c kare yazarsak 2 c kare eksi 1, c kare yerine 1 eksi s kare yazarsak 1 eksi 2 s kareyi elde ederiz. Bir daha diyorum, eşitliğin sağ tarafında açıları her zaman 2'ye böleceksiniz. Şimdi arkadaşlar bu notumu hiç unutmayın. ÖSYM'nin çok çok sevdiği bir yerdir. ÖSYM kosinüsün yanına 1 koyarsa o 1'i yok edeceksiniz.
Soruda ilk yoğunlaşmanız gereken nokta o 1'i yok etmek. Peki biz bu bir değerini bakın ya şu ikinci açılımı ya da şu üçüncü açılımı kullanarak yanına eksi 1 ya da artı 1 getirerek yok etmeye çalışacağız. Şimdi bakın yine kosinüsün yanında bir değeri veriliyor. Niye verildi? Yok et diye verildi arkadaşlar. Bakın ben cos 2x'in üçüncü açılımını yaparsam yani 1 eksi 2 tane sin kare x'i kullanırsam dikkat ederseniz eksi 1 artı 1 gidecek ve 2 tane sin kare x sin 2x haline gelmiş olacak. Şimdi 2 sin kareyi arkadaşlar artık sin'i s diye gösteriyorum. Hızlı gitmemiz lazım. 2s kare eşittir sinüs 2x. Bunun açılımı neydi? 2 tane sin x cos x yarım açısını kullandım. Arkadaşlar buna da 2sc diyoruz. Sakın sadeleştirme yapmayın. Arkadaşlar denklem çözümlerinde sadeleşme yapılmaz. Hocam ne yapacağız? Denklemi bir tarafa atıp her zaman ortak paranteze alacaksınız. Bakın 2s kare eksi 2sc 0 2s parantezine alıyorum, s eksi c 0 oldu. Buradan s'nin 0 ve s eksi c'nin 0 olduğunu yakaladık arkadaşlar. <clears throat> Şimdi dikkat ederseniz çözümümüz 0 ile pi aralığında, bunu gösterelim. 0 dahil değil, pi dahil. Evet. Şimdi arkadaşlar sinüsün 0 olduğu değerler unutmayın. Yatay eksende yani kosinüs ekseninde sinüs 0 olur. Ya 0'da 0'dır ya da pi'de 0'dır arkadaşlar. Bakın 0 dahil değil. O zaman buradan pi gibi bir çözüm gelecektir. Dikkat ederseniz bu pi çözümü arkadaşlar 90 ile 180 arasındaki değerine beta demiş. İşte beta'nın pi olduğunu biliyoruz. O zaman tam beta dediğimiz yani buradan beta'nın pi olduğunu yakaladık. Diğerini de bir yazdıktan sonra gösterelim. Şimdi S'nin C'ye eşit olduğu değer arkadaşlar S eksi C 0 ise S ile C eşittir. Şimdi sinüs ile kosinüs arkadaşlar birinci bölgedeki 45 derecede birbirlerine eşit olurlar. İkinci bölgede eşit olma şansları yok. Çünkü kosinüs eksi sinüs artıdır arkadaşlar. Bu yüzden yani S'nin C'ye eşit olduğu değer 45 derecelik açıdır. Bu da pi bölü 4 yapacaktır. Buna da alfa demiş. Bakın 0 ile 90 aralığında.
O zaman bu adam bizden şunu istiyor arkadaşlar. Tan alfa yani tan 45, o da 1 yapar. Tan beta arkadaşlar tanjant sinüs gibi yatayda 0 yapar. Bu durumda cevap 1 olacak. Cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Farklı yolla çözen varsa benimle paylaşabilir. Evet, sizlerce arkadaşlar sizlerce sorunun seviyesi nasıl? Yani bu seviye okey ise bu seviyeden gitmek istiyorum. Orta üstü bir deneme arkadaşlar. Trigonometri denememiz orta üstü bir deneme. Onu söylemiş olalım. İkinci sorumuz arkadaşlar oldukça güzel bir soru. Öncelikle sizlere şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu soruda birçok öğrenci farklı çözümler deneyecektir. Belki çıkacak, belki çıkmayacak. Öncelikle arkadaşlar şöyle, ben şöyle diyeyim. Uzun yol. Yani bu işi göremeyen acemi yoludur. Şimdi bu yolda neyi kastediyorum? Arkadaşlar bakın, S artı C bölü C eksi S sorusunda burayı C artı S ile çarparsan arkadaşlar böyle uzun uzun saçma sapan yorumlar yaparak bu soruyu 3-4 dakikada 5 dakikada çözersin. Evet. Bu herkesin ilk anda aklına gelebilecek bir yol olabilir arkadaşlar. Ama ben farklı bir yol, pratik bir yol çözmeye çalışacağım. Bir daha diyorum, bu 5 dakikalık soruyu kesinlikle arkadaşlar, yani en az 4 dakikalık bir soruyu 30-40 saniyeye indireceğiz şimdi. Hocam ne yapacağız? Arkadaşlar ben şunu biliyorum. Tanjant A artı B neydi arkadaşlar? Tanjantı şöyle dağıtıyorduk. Tan A artı tan B bölü 1 eksi tan A tan B diyorduk. Doğru mu? O zaman arkadaşlar ben yukarıyı tanjant yapmak istiyorum. O zaman tüm denklemi kosinüse bölersem olay bitecek. Bakın sinüsü kosinüse bölüyorum S bölü C. Kosinüsü kosinüse bölüyorum 1. Kosinüsü kosinüse böldüm 1. Sinüsü kosinüse böldüm S bölü C. Dikkat edin, bu tanjant, bu 1 arkadaşlar. Yani 1 artı tan alfa ya da tan x bölü 1 eksi tan x oldu arkadaşlar. Dikkat ederseniz hocam bu ne? Bakın 1 dediğimiz değer tanjant 45'tir. Bakın tan 45 tan alfa 1 eksi tan alfa ya da tan x çarpı tan 45. O da zaten 1 olduğu için görünmüyor şu anda. Yani aslında burada tan 45 var. Aslında arkadaşlar tanjant X artı 45'in açılımıdır bu. Yani tanjant x artı 45'e ne demiş bu adam? Bakın kotanjant 58 demiş. Bu da tanjant 32 yapar. Tanjanttaki çözümleri nasıl yapıyoruz peki? Arkadaşlar açıyı alıyoruz. Aynen eşitliyoruz. X artı 45 eşittir 32 artı 180K şeklinde tek çözümle bitiriyoruz. 45'i sağa atarsam burası eksi 13 yapar. Artı 180K. K'ya 1 verirseniz arkadaşlar bu değerin 167 olduğunu görürsünüz. Ve arkadaşlar 120'den küçük değerlerde çözüm istiyor. Çözüm kümesi boş kümedir. Cevap A seçeneğidir. Evet. Şimdi arkadaşlar diğer bir sorumuza geldik. Bu sorumuzda ABC eşkenar üçgeninde O noktası çevrel çemberin merkezidir. Şimdi arkadaşlar hem eşkenar üçgen hem çevrel çemberin merkezi ise bu noktanın arkadaşlar şöyle dikkat ederseniz bakın şunun çevresinden geçen bir çemberin merkezi O noktasıymış. Aynı zamanda şimdi biz O noktasını köşelere birleştirdiğimizde çemberin yarıçapı olacaktır. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Çünkü çevrel çemberin merkezi ne demek? Köşelere birleştirirsen hepsi yarıçap olmak zorunda dışarıdan çizdiğimiz çemberin. Hocam ne yapıyorsun? O zaman A'yı O'ya birleştirdim, yarıçaptır. O'yu C'ye birleştirdim, yarıçaptır. BO da yarıçap olmuş oldu arkadaşlar. Zaten eşkenar üçgen olduğu için burası simetrik bir şekil oldu. Burası 30, 30 olacaktır arkadaşlar. Aynı şekilde şimdi şu açıların 30, 30 olduğunu yakaladık. Buradan arkadaşlar bakın şu üçgene dikkat etmenizi istiyorum. 30 ile B'nin toplamı dikkat ederseniz arkadaşlar 30 ile işte şuradaki alfanın toplamı B yapacak. Pardon. Yani buradan B'nin 30 dereceden büyük olduğunu yakaladık. Aynı şekilde bakın bu şekiller simetrik. A da 30. Bu defa C ile 2 iç bir dış yapıyorum. Bakın şu açıyla C'nin toplamı dışarıdaki 30'u verecek. Yani C açısı küçüktür 30. A açısı eşittir 30. B açısı ise büyüktür 30 olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Bakın C 30 dereceden küçük. A 30 derecede 30 dereceydi. C de 30'dan küçükse arkadaşlar yani atıyorum 20 derseniz bakın tanjant 50 yapar.
Tanjant 45 1. Bir de 1C'ye 1 de verebiliriz. Ne olduğunu bilmiyoruz. Arkadaşlar bakın 31 yaptı. Tanjant 45'in kendisi zaten 1. Tanjant 31 zaten arkadaşlar 1'den küçükse 2'den hiç büyük olamaz. O zaman 1'i çiziyorum. İki seçenek gitti. Şimdi geldik A artı B açısının adam ne olduğunu söylemiş. 1'den büyük olduğunu. Arkadaşlar 1 dediğimiz tanjant 45'tir. Bunu söyleyelim. Tanjant birinci bölgede artan bir fonksiyondur. Yani buradan A açısı 30. Bakın B açısı da 30'dan büyük olmak üzere. Şöyle 30'dan büyük bir değer. Arkadaşlar 70 alalım. Mesela 30 70 daha kaç yaptı? 100 yaptı. Bakın burası. Tanjant 100 ikinci bölgede negatiftir. Her zaman 45'ten büyük olmak zorunda değil. Ama siz burada B açısını arkadaşlar daha küçük bir açı düşünürseniz, mesela A'yı 30, B'yi işte 30'dan büyük ama 70'ten küçük bir değer 40 gibi düşünürseniz atıyorum tanjant 70 olur ve bu da 45'ten büyük olmuş olur. Ama kesinlik istiyorsa ben bunu çürütmek isterim. Bu yüzden tanjantı ikinci bölgeye atarım ve çürütürüm ikinci öncülü. 2'yi de elemiş olduk. 3 bizim için cevaptır. Gerçekten A 30 ise arkadaşlar C de 30 olsaydı bu tanjant 60 kök 3 olacaktı. C 30'dan kök 3 küçük olduğu için bu toplam da kök 3'ten küçük olacak ve cevap C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet. Şimdi <clears throat> ne diyor? Mehmet öğretmen bilgisayarındaki grafik çizim uygulamasında y eşittir cos 2x eğrisi ile y eşittir sin 3x eğrisinin 0 ile 90 aralığındaki grafiğini çizmek için gerekli bölgeleri girmiş. Ekrandaki bilgileri görmek için yakınlaştırdığında şekildeki görüntü oluşmuş arkadaşlar. Şimdi ben şunu biliyorum. Bakın yine bir kesişim var. İki fonksiyonun kesişiminden bahsediyor. İki fonksiyonun kesişimi bunların y'lerinin eşitlenmesi, ortak çözüm yapılması anlamına gelir arkadaşlar. Yani şu çözüm değerini bulmak istiyorum. Bu yüzden cos 2x'i sin 3x'e eşitliyorum arkadaşlar. İki tarafı da ya kosinüs yapacağız ya da sinüs yapacağız arkadaşlar. İstediğinizi yapabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Yani ben bu arada <clears throat> sinüsten çözmek istiyorum burayı. Bakın sağ taraf sin 3x ise cos 2x yerine de biliyorsunuz sinüste kosinüs birbirini 90'a tamamlar. O zaman ben bunun yerine cos 2x yerine sinüs 90 eksi 2x yazdım. Ve arkadaşlar bunları şöyle birbirine eşitleyip ortak çözüm yapacağız. Sinüste nasıl bir çözüm yapıyoruz? Şöyle bir gözünüzde canlandıralım. Sinüs birinci bölgede ve ikinci bölgede pozitif arkadaşlar. Bu yüzden 90 eksi 2x bakın eşittir 3x artı 360k diyeceğiz. <clears throat> Ya da 90 eksi 2x, bakın sinüs ikinci bölgede de pozitif olduğu için yani ben 180'den şu 3x'i çıkartacağım. 180 eksi 3x artı 360k diyeceğim arkadaşlar. Şimdi bu eğrinin 0 ile pi bölü 2 açık aralığındaki grafiğini çizmek istiyor. Yani arkadaşlar çözüm kümemiz 0 ile 90 derece arasında olacak ve grafiklerin kesiştiği noktanın apsis değeri okunmadığından o değeri alfa olarak kayıt etmiş arkadaşlar. Şimdi biz bu bulduğumuz x değeri bizim için alfa olacaktır arkadaşlar. <clears throat> Evet. Şimdi şurayı çözmek istiyorum arkadaşlar. Bakın 2x'i sağ tarafa attım. Burada 5x oluştu. 360'ı da sol tarafa attım. 90 eksi 360 oldu. Şimdi her tarafı 5'e bölersem 18 eksi 72k x oldu arkadaşlar. Bu durumda k'ya 0 verirseniz gerçekten 0 ile 90 arasında bir değer yakalarsınız. İşte bizim alfa değerimiz 18'dir. Şimdi arkadaşlar alfa değerleri değil, değeri olarak kaydedilmiş. Üniversite sınavındaysanız sağ tarafa bakmanıza gerek yok. Çünkü zaten değeri buldunuz arkadaşlar. Ama sağ taraftaki çözümü yaparsanız da çözümün gelmemesi gerekir. Yoksa birkaç tane alfa değeri çıkar. Ama soruda bir tane çözüm var 0 ile 90 arasında. Yani biz bunun 18 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Sağ taraftaki çözümü yapın. Cevabın oradan çözüm gelmeyeceğini görmenizi istiyorum. Şimdi az önce anlattığım burayı gözünüzün görmesini istiyorum arkadaşlar. Bakın bir yerine ne yazıyorduk? Az önce yapmıştım. Tan 45 yazmıştım. Artı tan alfa bölü 1 eksi çarpımları bakın. Tan alfa çarpı tan 45'i göstermemiş. Onu da ben yazalım. Çünkü değeri 1 olduğu için arkadaşlar. Dikkat ederseniz burası tanjantın toplam formülüdür. Yani tanjant alfa artı 45'in biz kotanjant beta olduğunu biliyoruz. Alfayı 18 bulduysak 18 45 daha burası tan 63'tür arkadaşlar. Bunu 90'a tamamlayan değer ise kotanjant 27'dir arkadaşlar. Yani beta değerini 27 bulduk.
Şimdi beta değerinin alacağı değerler toplamı. Arkadaşlar bunu tanjantlı çözümle gidelim. Çünkü şıklarda 27'yi görmedim. Bu yüzden ne yapıyorduk? Tanjantlı çözümlerde bir de buna 180 ekliyorduk. Yani tan alfa ya da kotanjant alfalı çözümlerde eşittir atıyorum tan beta ise alfa eşittir beta artı 180K diyorduk. Bakın 27'yi buldum. Var mı? Yok arkadaşlar. Yani bu durumda 180 ekleyeceğiz. Yani bu da 207 yapacak. Bunu veren cevap arkadaşlar hangisi olacak acaba? Evet. Ha, beta değerinin alacağı değerler toplamını istiyormuş. Pardon arkadaşlar. Zaten birini 27, birini 207 buldum. Bunları toplarsak 234 yapacak. Seçeneklere baktığımızda arkadaşlar biz hangisinin <clears throat> 234 olduğunu görüyoruz. Şöyle bir baktığımızda pi yerine 180 yazdığımızda bakın C seçeneğinde 3 kere 8 24, yani 234 gelir. Cevap C oldu arkadaşlar. Evet, oldukça kaliteli güzel bir deneme çözdüğümüzü düşünüyorum. Videoları beğenmeyi ihmal etmeyelim arkadaşlar. Sizce denemenin seviyesi ve soru kalitesi nasıldı? Barış Yayınları'na teşekkür ediyoruz bu güzel soruları hazırladıkları için arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.